Teknede yaşamak zor olmuyor mu? Denize bir şey düşürdüğünüz zaman nasıl alıyorsunuz? En çok sorulan sorulardan birinin yanıtını haydi gelin hep beraber izleyelim.
Kalamış Marina içerisinde dalgıç hizmeti bulunmaktadır. Herhangi bir eşyanız denize düştüğü zaman bu dalgıç hizmetinden yararlanabiliyorsunuz. Bu hizmetten yararlanmak için öncelikle Marina Ofis'ten dalış için izin kağıdı alıyorsunuz ve daha sonra dalış gerçekleşiyor. Geçtiğimiz haftalarda içi malzeme dolu olan bir kutu denize düştü ve uzun süre denizde beklediği için içi su doldu ve ağırlaştı. Çıkartmak zor olacağı için öncelikle kapak açıldı, içindeki malzemeler boşaltıldı ve daha sonra kutu karaya alındı. Sonrası da denizi temizlemekle geçti.
2 yıl önce ben de telefonumu Kalamış açığında denize düşürdüm. Yine marinayı aradık ve dalgıç hizmetinden yararlanarak telefonumuzu denizden çıkarttık. Şu an hala telefon çalışıyor. Hatta o telefonla size video çekiyorum. Sizin de teknede yaşamakla ilgili merak ettikleriniz varsa yorum kısmına bırakabilirsiniz.